Salahat güzel ama yanına mahareti alırsa daha güzel. Ben bir hatıramı anlatmak istiyorum. Aşağı yukarı 15-20 sene önce Medine'de Allah rahmet etsin Ali Ulvi Kurucu abimizi ziyaret ettik. Evine gitmiştik. Oturduk, sohbet ediyoruz. Bana sordu. Dedim hocam ben üniversitede çalışıyorum. Profesörüm. Çok hoşuna gitti, memnun oldu. Dedi ki Arabistan'da hepsi değil, bir kısım insanlar var ki onların dünyasında matematiği en iyi Amerikalılar bilir. Fizikten, geometriden, bilgisayardan en ziyade Amerikalılar, Batılılar anlar. Müslümanlar bir şey bilmez. Ben dedi, Riyad'a, Mekke ve Medine'ye gelen, İslam dünyasından gelen, burada üniversitelerde görev yapacak profesör arkadaşlara diyorum ki, aynen kendi ifadesi, Suudiler, Suud hükümeti sizi buraya teheccüd namazı için çağırmadı. Aynen kendi ifadesini, rahmetlinin ifadesini ifade ediyor. Suudiler sizi buraya teheccüd namazı için çağırmadı. Ya ne yapacaksın? Tebeşiri eline alacaksın, tahtaya geçeceksin. En güzel matematiği Müslüman anlatır. Onların anlattıkları mana ismidir. Bizim anlattığımız mana isminin arkasında manayı harfidir. Biz eserden müessire, biz failden faile, bir sanattan sanatkara geçeriz. Dolayısıyla demek hayatın <clears throat> ikinci gayesi ilmin hakkını vermektir. Sanatın yanında maharette derinleşmektir. Bakın Batı dünyası bize dinimizden dolayı tahakküm edemedi. Ama ilim ve fenden dolayı bize tahakküm etti mi? Etti. Sebep bizim rağbetimizdir, bizim tembelliğimizdir. Hayata yüklenmesi lazım gelen sahamızdaki rusuhiyeti hakkıyla ifa etmememiz.